Bildiğiniz gibi Alp Medya Ajans olarak e, ajans bünyemizdeki oyuncularımız e, ulusallarda yayınlanan e, dizilerde, sinema filmlerinde rol alıyor. Önümüzdeki hafta e, Kanal D'de yayınlanacak olan Bana Yatıya Misafirim Olur Musun e, çekimlerinde Ordu'yu Ünye olarak temsil etmiştik. E, Güler Topaloğlu da bizim oyuncumuz, Ünye Sanat Tiyatrosu'nun Alp Medya Ajansı. Ordu'yu Güler Hanım e, temsil etti. İyi şekilde e, temsil ettik. Çekimleri geçtiğimiz haftalarda yapılmıştı. E, bugün buraya gelmemizin amacı pazartesi gününden itibaren bir hafta e, boyunca Kanal D'de, Kanal D ekranlarında e, olacak. Yarışmacımız da orada Ordu'yu, Ünye'yi en güzel e, şekilde e, temsil ettiğine e, inanıyorum. E, bildiğiniz gibi e, Alp Medya Ajansı, yani Ünye Sanat Tiyatrosu olarak iki bin on iki yılında e, kurulmuştuk. O günden bugüne de e, oyuncularımızın e, iyi performans gösterdiğini söyleyebilirim. E, geçtiğimiz dönemlerde A T V'de yayınlanan Benim İçin Üzülme'de e, Kerim Aydemir, Mustafa Karadeniz, Tuncay Öztürk, Ogün Sanioğlu e, görev almıştı. Yine Çarşı Pazar e, sinema filminde Elif Karagöz, Fatma Buluş, Zübeyde Civelek, Ogün Sanioğlu e, bu sinema filmimizde e, rol almıştı. Yine aynı şekilde Kültür Bakanlığı'nın e, kısa filmi vardı, Değirmen adlı filmde. Kerim Aydemir, Mustafa Karadeniz e, ve e, yine ben e, Hamza Alp olarak rol almıştım. Yine sinema filmlerinde Deli Seyfullah Destanı'nda Mustafa Karadeniz, Kerim Aydemir, Ogün Sanioğlu e, görev almışlardı. Yine geçtiğimiz e, yıl çekilen e, Ben İyi Biri Olmadan Önce sinema filminde hem prodüksiyonluğunu yapmıştım hem yapımcılığını yapmıştım. E, oynamış olduğum film e, Paris'ten en iyi e, sinema filmi ödülü almıştı. Şerafettin Kaya'nın yazıp ve yönettiği filmdi. Yine Kuzey Yıldızı'nda bildiğiniz gibi halen e, devam ediyor Kuzey Yıldızı. E, Sezgin Öksüz, Fatih Koç, İlhan Kartal, Fatih Memiş, Hamza Alp ben olarak. Yine Ünye'den birçok arkadaşımız e, burada e, rol aldı. Daha önceki yine e, Ekip bir e, dizisinde e, yine bizim şu anda hem kameramanlığımızda yapan e, Mehmet Celal Karagöz de e, dizilerde rol almışlardı. Yani Alp Medya Ajans olarak e, ulusallarda e, oyuncu gönderdiğimiz e, doğrudur. E, yakinen e, önümüzdeki haftalarda da e, Kanal D'de e, Güler Topaloğlu'nu e, ekranlarda görmüş olacağız. Ben şimdi Güler Topaloğlu'ndan e, bu beş günlük bir macerada on günlük bir çekim süreciniz oldu.
Evet, on üç gün.
Evet, on üç günlük. Oradan arkadaşlara e, anılardan biraz bizlere bahsetmenizi istiyorum.
Evet, zevkle. Ben Güler Topaloğlu. Ordu Ünye'yi tanıttım. En güzel şekilde tanıttığımı düşünüyorum ki öyle oldu. Ee, beş arkadaşla beraber beş ayrı ilde, ilk önce Mardin, Midyat, Malatya, Sivas, en son dördüncü Ünye.
Beşinci Trabzon olarak arkadaşlarla beraber bu yarışmadaydık. Çok zevkli anılarımız oldu. Çok güzel, hem üzücü, hem eğlenceli, hem stresli e, günlerimiz oldu. E, ama bizim günümüzde en güzel şekilde Ünye'yi tanıttım. Ordu Ünye'mizi, manyetik kumumuzu, e, efendime söyleyeyim denizimizi, Kadılar Yokuşumuzu, Yunus Emre'yi, müzemizi, müze evini her şekilde en güzel şekilde ben tanıttım. E, tanıttım, evet, kesinlikle öyle düşünüyorum. Çünkü e, çok farklı bir konseptti bizimki. Her taraf Mardin, Midyat, e, Sivas böyle hep e, tarihti. Hep böyle taştı ama bizimki doğa, yeşillik hepsi bir aradaydı. E, sıcak insanlarımız vardı. Hepsi çok güzel destek oldular. Öyle yani çok güzel günlerimiz oldu. Beş tane ayrı dostumuz oldu. Farklı illerde. Güzeldi.
Ee, Kanal D'de bu e, dediğim gibi az önce de pazartesi başlayacak, cuma bitecek. E, büyük bir ihtimalle perşembe günü komple Ünye olmuş olacak.
Evet.
Ama pazartesiden cumaya kadarki bölümde e, Güler Hanım e, bizlere en iyi şekilde e, göstermiş olacak.
Evet, ekranlardayım. Evet. En iyi şekilde temsil ettim sizi. Bununla da gurur duyuyorum. Özellikle Alp Medya Ajansı'na, Hamza Bey'e çok teşekkür ediyorum. Beni tercih ettiği için en güzel şekilde ağırladım. Onu da mahcup etmediğimi düşünüyorum.